Ah. Doğduk gene.
Bakayım ben de doğdum.
Şuraya kadar koştuk lan, karakolun dibine kadar. Yatak atacaktım.
Yanım,
Restart geldi. Ayıyı ölmüşüz save sonunda.
yanımdaki iplerin inşallah şeyi yoktur. Aha.
Adam içeride mi hala?
İçeride.
Neyse bunu beklemeye gerek yok herhalde. Bu amcık açmayacak kapıyı.
Bekle bekle, biraz daha ses ver de.
Where are you from?
Bir dakika.
I come out now.
Siz iki, iki gitme sesi verin.
Where are you from?
Ama sen hiç
Ben
Tell me, where are you from?
konuşma. Voice basma. Gelin buraya. İki kişi şey yapın.
su borusuyla geldim ben.
Ha, o da olur.
Where are you from, my friend?
I'm from Turkey. Where about you?
Turkey? What is that?
Yeah, Turkey.
Cheese? Mac and cheese? Turkey? Turkey? Istanbul, Istanbul, Istanbul.
In Turkey, bro. Turkish, Turkish, yeah, and in Istanbul.
ISIS, ISIS, ISIS.
E, kapıyı kapatmış bu.
Terrorist, terrorist people, terrorist.
Yeah, yeah. Ha? Ha?
Orospu çocuğu.
Ha? Tek kapı, tek kapı.
Terrorist, terrorist. You know, terrorist.
Gel biz gi- gitme sesi verelim abi.
Yeah, but we are not terrorists, you know? Tamam gel, iki kişi kov vurmadan kovala, vurmadan kovala ki öbürü kapıyı açsın. Rıdvan'ı görmemiştir inşallah bu piç.
Sanmıyorum.
Yerde de bir orospu çocuğu var.
Öldü.
Nerede bu kavat?
Deep.
Güzel adamsın. <laughs> Dön dön geri dön Rısık dön.
Aha.
Teröristler içeri girdi orospu çocuğu, git kurtar beyzini şimdi. <laughs> Ananı yurdunu siktiğimin oğlu. Git kurtar beyzini şimdi. <laughs>
üç yüz küsür scrap'ı aldım. Direkt gidelim istersen.
Güzel.
T C'yi kapatacağım.
Bir şey söyleyeceğim. Heal atabiliyor muyuz?
T C'yi kapatacağım.
Ha, güzel.
Sıfırladım şimdi.
Tamam, geri aldım. Odun var. Metal var.
Tamam. Bir tane kilit atalım ona ya yine. İpnelik olsun. Ne olur ne olmaz.
Ben basıyorum o zaman. Basıyorum.
Ben bastım bastım.
Bastın mı? İptal ettim.
Sandığı da söküp gidelim bence.
Olur. Sandığın içinde yağ yok var.
Taş var mı sende?
Almaya gerek var mı? Yok.
Yok.
Metal iyidir Rıdvan. Of.
Yok.
Bu terörist dedikleri içinde.
<laughs> Oğlum. Ya oğlum şey basardık o şey. <laughs> Lan S M G basardık Allah'ın delisi.
Hadi gidelim.
<laughs>
Terörist dediği içinde bu.
Cross mu sıkmış?
He.
Adam var. Cruising.
Nerede abi? Hazmat. Kaçıyor.
Body'si var.
Gördüm adamı.
Body'si var.
Sollu gidiyorum biraz, belki bana gelir.
Headshot. Ölmüş olması lazım. Ölmedi, kaçıyor hala.
Hı.
Öldü.
Hı hı.
Bak böyle bir yok.
Jackhammer Farmer.
Hayda. Oğlum bak şu alttaki
Revos nerede bunun? Aldım.
Kul istedi bir göz, Allah verdi iki göz.
base'den falan geliyordur.
Gidelim. Of, full can Jackhammer. Yeni almış. Gıcır gıcır. Lan olur. Yar yar. Şimdi kapıyı nereden verelim?
Şey ver. Sola ver. yüz elli.
Bence buraya ver.
Nereye?
Bak buraya.
Günaydın.
Ormana bakalım.
Günaydın.
Haydi. Uyanamamış amına.
Ama böyle devamlı zıplarsanız önümde ben yapı yapamam ki.
Oğlan sonra devam et.
Zıplamayın.
Şimdi metaller kimde? Hemen fırını yakalım. Hı. Benim de aynı.
Üç kat bile atarsın.
Tamam siz yapın.
Atarım da önce bir iskeletini çıkaracağım.
Jackhammer al. Rusink. İkimize. Al gel. Biz de kasalım taşı. Onlar yaparken.
Bu arazi de pek düzgün değilmiş ha.
Rusink Razer'da öyle mi ya?
Buraya mı atalım?
Ben hiç Razer programı kullanmadım.
Aha, oraya at.
Evet evet hepsinde var.
Taş.
Bir bakayım buradakinde kuruluysa bir bakalım ya.
Bırak içine.
Dönüyorum.
Çıktı. Sağdan bizi pikliyor. Evin üstündeydi daha. Hala üstünde. Oo, iyi yedim ben. Ben çok iyi yedim. İki vurdum ama iyi de yedim.
Ben üç vadi vurdum lan. İkiler.
Senin medin yoktu değil mi?
Yok.
Biri rushlıyor.
Al Rıdvan.
Rushlayan nerede?
Al Rıdvan.
Geri döndü.
Yanına trap attım.
Baksana mermim yok.
Nereye attın?
Yanında.
Gördüm. Tamam.
Neden vuruyor öyle ya?
Ruhsar.
Oğlum ben o ağaçta bir yere sıktım. Mermilerim nereye gitti lan benim?
Vallahi ben üç vadi vurdum çatıya.
İki de ben vurdum da ayrı ayrı vurduk herhalde adamlar.
Olabilir. Biri de sağdaydı çünkü sağdan atladı.
Sen bilmiyorum hadi.
Eve doğru gitmemiz lazım.
Görüyorum adamı. Allah Allah. O ağacın arkasına bir yerden.
Nerede o?
Ne?
Aşağıda base dibinde.
Herif iyi görüyor da.
Aga adamı.
Evin tepesinde adam lan. En tepesinde.
Headshot öldü bir.
Bir daha
Headshot o da öldü.
Dedim.
Koş bakayım Çağlar.
İ- İkisi de öldü evin dibinde.
Tamam Samet.
Gel Yusuf.
Sağ ol. Ben eve kaçıyorum. Üzerim bir envanter taş. Yukarıya H Q'ya bassan olacak. Yan duvar tahta. Şey taş. Bir on seçil basarız aslında. Geliyor yukarı.
Çık, naked çıktı. Diğeri naked çıktı. Yay var.
Sen gösterme dur. Yay var elinde. Herhalde öldü. Rusink vursana.
Ve bir oradan da eşya tuttu.
Burada ikisini de halletti.
Abi bunlar yine yatak süresinde.
Düşmedi mi o?
Ben diyorum ki on seçil basıp geleyim.
sıfır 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 bir de olsa atmana gerek var.
Şu şeyin yanına atıyoruz değil mi? Şuraya, de, şuraya, şuraya. Tam şu, şu.
H Q'ya, H Q'ya.
Şu tam şurası değil mi?
Evet
Evet, evet, evet.
Biraz da sıkıntı biraz tepedekiler.
tam oraya.
Ya aman. Bassınlar.
On can neye kırılacak değil mi? Yukarı çıkamayacağız.
İnşallah.
Aha, aha, aha baba nasıl T C, T C çıkıyor içmişsin şu an.
Yusuf. Orada ben bekleyeyim. Yusuf sen aşağı in.
Ölecek şimdi.
Beraber bekleyelim de abi.
Hayır açılacak ya duvar. Sprey atarsın.
Çıkartalım.
Anasını.
Evet, abi. El bombası attım yere iki tane.
T C burada.
Alo.
Kapı açık.
Tamam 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 devam devam devam.
Açık mı bıraktın?
T C açıkmış bu arada. T C çekmiş. Ben yatakları kırayım istersen.
Çeker.
T C sıfırla.
Kır kır kır. Bekle
Sen kapıya aim koy.
Yok var.
reload atıyorum. Reload atıyorum dur.
Bekle.
Yukarıda adam var. Yarı otolu. Kurt kabarıklı. üç yüz kırk üç yüz elli bize bakıyor.
Tamam bekleyin. Fazla piklemeyin, piklemeyin. İnsin geriye aşağıya.
Ke kes yatakları.
Bunlar kapıyı açacak mecbur.
Ver ben keseyim ver.
Şeyi geliştiremezler şu yan duvarı. Kazmalar problem olmaz.
P C'yi sıfırladın. Ha.
Çatıdaki adam gördüm kanka, bize aim alıyor.
Al abi kemik bıçağı. Tamam önemli değil.
Tamam. Dikkat et.
Yusuf sana bakıyor.
Biliyorum biliyorum. Ağaçtan çıkamıyor salaklar. Yoksa çok salak.
Workbench'i söksene.
Açıyor kapıyı.
Açtı.
Bir tanesi öldü.
Tamam bu da var. Tamam bırak kapatsın bırak.
O da öldü. Tamam yataklar bizde.
Nice güzel.
Hammer'ım yok biliyor musun?
Yan duvara kırdım oradayım. Aran oğlum.
İki var yedi yukarıdaki.
O arkadaki azmatlar niye bir anda kaçtı lan?
Kanka
Farm vardı
Tamam.
onların üstü doluydu.
buralarda.
Şimdi kazma sırası gençler.
Bir tane jackhammer bulabildim. Onu ben hallederim duvarı. Siz dışarı şey yaparsınız.
Zaten bir tane var. Bunun yanında birini durur.
Hemen şuraya geçiyorum o zaman.
Ben dururum ya.
Aha.
O zaman direkt gideceğim.
İyi.
Duş alayım.
Hmm.
Sen kain misin? O Rus olduğunu anladı.
Ya.
Sandığı alsana.
Tamam mı? Hadi görüşürüz. Alırım ben seni.
Çevreleri var mı beyler?
Bakacağız.
Sök bakayım sandıkları. Şunu da al. Sök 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 sök.
Oğlum hemen sandığı mı çektiniz lan?
Sök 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 sök. Bas bas bas.
Oh.
Ha.
Yas yas yas. Glay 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 glay.
Aa, benim azmat kırılmış.
Oh.
Bastım benim. <laughs>
Oh Jessie'lerden kurtulduk.
Bir sik yokmuş abi.
Adam tepede.
Bir de yarı otlu.
Bir baktı çekildi.
Biri doğdu bu arada. Hit mi doğdu?
Gene aşırı kötü değil de.
Adamı gördüm. ellide.
Ne oluyor orada?
kişi.
Muhterem dalıyoruz.
üç kişi. üç kişi.
Fark etmez dalıyoruz.
beş kişi. on kişi.
Teknedekinin iki badisi var.
Bunlar üç kişi.
Ne oluyor oğlum?
T C Multi'nin orada.
Evet evet o orada.
Bir de üstte. Üstte de var. Ru-
Üste nerede?
Roof'ta. Pencere katında aşağı.
Oha.
Nereye sıkıyorsunuz lan?
Sudaki düştü galiba.
Suda.
Sudaki düştü galiba. Su bug'ıyla bakıyorum da.
Ben niye adam göremiyorum?
Ölmüş.
Evet o öldü. Diğeri surun içine.
Multinin arkasında hala var. Gördüğüm gibi ya.
Hangi multi?
Sol.
Surun içinde bir hala.
Ha gördüm. Orada aynen.
İki badisi var.
İşte oraya en son sıktınız. Ne daha geldi?
Arka yedim, arka yedim, arka yedim.
Airlock.
Bu öldü. Sur içi öldü.
Tamam, arka yedim.
Arkayı gördüm. Hiti var arkanın. İki hiti var.
Bekle, cam basıyorum.
Üç, üç hit.
Arka yakın mı? Nerede o?
Airlock vardı. Tolga abi airlock vardı. Dikkat et.
Aldım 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 adamı öldü.
Düştü.
Ev yakını.
Arka.
Ara. Tek miydi?
İçeri geliyorum.
Bu adam işte.
Ben sudakini toplayacağım.
Emin olana kadar.
<laughs>
Ev atmış olabilir buralara. Sağa sola koşturdu durdu herif.
Evet evet.
Thompson aldım ben bundan bir tane.
Ben bir tane sar aldım.
Benim sarı nerede ya?
Üstlerinde bir şey yok mu bunların ya?
Buldum.
Aa, o airlock'un dibini gerçi dışarıdan atabilir. Atmak istese. Öyle duydum diyor. Aşağı gelmeyin oğlum. Yukarıda adamlar.
Kimseyi göremedik.
Gidiyor. Aynı Tolga abinin önünde.
Oğlum ha gidiyorum şu an.
Öldü.
Bir tane yakıt vardı.
O da öldü. Naked Farm'lıymış.
Onda ne var? O amele mi?
Bu yarı otoluymuş. Bu da farmer. İyi kasmış. Yarı oto bir de susturucu.
Lan yeter artık söyleme lan yeter.
Farmer bence bu.
Uçarsa
Arkadaşı gelir onun şimdi.
sana oynuyor bu arada büyük ihtimalle.
Badisi var. Öldü.
Nice.
Adını çok merak ettim.
Tamam. Tamam.
Custom oynuyor. R X R X.
R X?
Evet R X.
Bizimki. Bizimki piç.
Hmm.
Daha gelirler birazdan. Sabah erken bu. Bu amele önden girmiş. Bu buzul olabilir mi acaba bunlar?
H M L M G. Ya da A K.
Sağ sol yap sıkamıyor.
İki kişi geldi.
İki var birinin.
Çıkıyorum tekrar çatıya.
A K mi H M L M mi? Ben anlayamadım.
A K herhalde.
Eleme daha çok daha reload atmadı sıkıyor ibne hala.
Ha.
Mermiler çok daralıyor.
dört badisi var ha. Barikatın dört badisi var.
Barkanın dört mü barikası var?
Evet.
Soldan açılıyor bir tanesi. Dikkat edin ona.
Kaçıyor.
İkinci barikata attı. Kaçıyor mu?
Kaçıyor ha.
Bastım ben. Birini gördüm kaçıyor. Diğerini de gördüm.
Badisi var.
Bir body benden sola. Mermi bitti.
Bu adamlar bir ipne gibi oynuyor ya. Bir yere kırıyor.
Arada ar arkadan yemeyek tamam.
Aa fırın tepesi açık lan Rıdvan bir yerden. Ben mi yanlış görüyorum?
Ben de öyle görüyorum.
Evet evet açık.
Bir anda buslamadık mı?
Atladık.
Olabilir.
O da muhtemelen o yüzden kırıyor.
Wait olabilir aynen.
Bait değil ya.
Be- bekle.
Rıdvan beni, beni buz...
Şuraya geç.
Aa sende mi kalktı?
Şuraya geç. Aynen.
Tamam geldim.
Bekle daha değil. Kalkmaya. Şimdi.
Bu adam
Öldü bu.
Tamam, biri öldü. Diğeri yukarı geliyor. Geldi yukarıda pikliyor seni. Dikkat edin ona, susturucu da oynayalım. Full dead.
beni öldürdü direkt.
Full dead. Full dead.
Beni öldürdü. Geliyorum.
Silah aşağı mı düştü lan onun?
Bu onlar bu arada. Onlar bu arada. Nova bu.
Aynen R X.
R X bu da.
At abi beni de yukarı. Geç. Adam doğdu.
Bas Rıdvan. Girdim.
Olsun olsun.
Ha, amcık aç kapıyı da geleyim amcık.
Aşağı düştüm lan.
M L M G nerede? Aldım M L M G'yi.
Solda.
Eti de aldım. Atıyorum her şeyi aşağı.
At aşağıya.
At aşağıya. At aşağıya. Atamıyorsun.
Geldi mi aşağı?
Geliyor.
Geldi geldi. Al bunu da. Odunları attım. Tahtayı falan attım. Bir sana bunları.
Fırını alabilir miyiz fırını?
sekiz x bir şey M L M. Tamam mıyız? Gidelim mi?
Bir dakika en roof'a çıkıyorum.
Fırını alabilir miyiz?
Fırına abi.
Bir dakika, silahla geliyor bu da.
Fırın yok orada ya.
Siz şu M L M G'yi götürün isterseniz.
Ha yok mu?
Ben bununla daha uğraşacağım burada. Aa nasıl? Nasıl? Triple attım.
M P beşi bulamadım ya.
Şaka mı bu?
Çık abi.
Adamlarda bir ölümsüzlük var canım.
Neyse kırılıyordu zaten M P beş yapacak bir şey yok.
üç nokta dokuz.
Neyle vurdu seni?
A K.
A K W H B.
Aa lan dur, bir tane H S'yi kendimden duymuşum amına koyayım.
Dağda bir tane kurset öldürdüm. Bir tane de hazmat var.
Geldim.
Dağda karşıda yüz otuzda.
Nerede öldürdün? yüz otuz nerede lan?
Bir, biri kursetti.
Büyük oluyor oraya.
Bizim tepe, bizim
Öldü mü ikisi de?
Hayır, biri hazmat.
tepemiz mi?
Evet, bizim evin tepesi.
yirmi doğru.
Nerede öldü lan kurt?
Abi tepeye dikkat et. Adam orada bir yerdeydi.
Aa bak burada.
Abi farmer bu adam. Oha.
İyi de neyi bekliyormuş ki bu adam burada?
Arkadaşına geldiğimizde bizi vuracaktı.
Aldım bunu.
Bu adam ev yapmaya gelmiş abi. Metal kapı, kodlok, yatak, met erimiş metal taşlar, T C falan.
İyi.
Ya.
Bir daha çıkarsa öldüreceğiz.
Bekliyorum valla. Vurduğum zaman çatıya çıkarım.
Bloktan sıkıyor.
sekiz bin üç yüz saat kalmış kardeşim.
Çatıya çıkıyor diğeri.
Dedi. E benim. Her attığında şey geliyor.
Garajı kapattı.
Öldürdün mü?
Bir öldü de diğeri kapı, garajı kapattı. Giremedim.
Bir şırınga var mı burada? E E E E
YouTube channel is fucking shit. Oh my god, it's so
E
Aa, adam vurduk ismimiz gözüktü diye.
fucking shit. Bullshit. Oh my god, trash.
Kanala bakmış.
Yeah, yeah, trash.
E
Havalandırmalı. Delikli mouse.
Yusuf dede. M D R S mi istersiniz normal roket mi de? Ne yağdıralım da?
E D D E D D E D D D D
<laughs> İşte bu.
Fucking Turkish.
Oo. Irkçılık da var.
E D E E. Al bunun kaydı. Anlatalım ipneyi. Direkt banlatalım.
Dur bari kasayım.
Ee?
Tam Airlock'un önünde kaya var.
Adamların ruhunu alıyorsun. Adamların bütün oyunu bitiyor.
Taş kayası.
Ben ne anladım bu işte?
T C atmayalım mı bunlara ya?
Yapıştır.
Ayda yapıştır.
Abo, ben bir kill çekeyim de malzeme alıp geleyim.
Borut da var. Sen gir araya orada. Airlock'a.
Adamlar şey diyor.
Şey.
I see you falan diyor. Ha, diğer dışarıdan bana bakıyor naked. Gördüm seni piç. Ben de seni gördüm. <laughs>
Did you see my T Cs desene. T Cs. Did you see my T Cs? You fucking rat. Ha? Amısına bastım. Bizim fazladan kömürümüz nerede?
Sen kömürü.
Kömür. Yok mu kömürümüz? Kömür para, kömür para.
Oh.
Ben
Kırmızı üstlü.
Sen Tolga abiye doğru gidiyor adam.
o arkaydım.
Öldün mü?
Ölmedim.
Arkalayanı arkalamaya çalışacağım abi.
Bir tane öldürdüm ben burada.
Kıyıdan geldi bu adam kimse. Ha, köprüden geç köprüden geçiyor herhalde.
Tepeye mi çıkar, kıyıya mı oynar? Çıplak ha. Çıplak o. Sol o.
Aa.
Arkadan
Abi suma. dört hit yedi.
Öldü.
Öldü o arkada, base arkası.
ben geri çıkıyorum buradan.
Karşıdan Yaruto sıkıyor.
Karşı.
Düştü mü o? Abi.
Öldü öldü.
Kursak.
Düştü düştü. Öldü full dead hatta.
Tik var.
Nerede o karşıdaki? Nerede? Bizimkiler onlar. Bizimkiler onlar.
Bu bizim adam mı?
Bizimki.
Ha tamam.
Hop.
Adam karşıda var.
Bunu vursana karşıdakini ya.
Burayı lootlamışlar bir tık ama ya. Buradaki adamlar nerede?
Ah.
Oğlum.
Ben arka yedim.
Göremiyoruz ya.
Öldü o.
Bendeki var.
Rusungi lootluyor Rusungi.
O da öldü galiba ya. H S attım ona ama.
Yok ölmedi, lootluyor şu an.
Sıktı.
Ne oluyor oğlum burada?
Ulan Rusink.
Tepeme atladı göt. D B'yle.
Kaçıyor bunlar hala. Öldü o.
Artik var.
Adam artık.
Öldü.
Benden üç yedi.
Öldü öldü.
Nice.
Dededededet.
Sahilde adam var ha, ona göre. Dikkat edin. Çatışıyordu az önce.
Çıplak geldiydi bir silahlı. Evet. Galiba şu en son vurduğumuz loot kaçırmaya çalışıyordu ya.
Bu evet lootlamış çünkü benim burada vurduğumu.
Vurdu. O bu öldü. Böyle şeye, köprüye, kapısı açık köprünün.
Ben ormana bak.
Neyi var onun üstünde?
Adam silah kırılmış amına koyayım M P beşi.
Güzel yerden vurmuş bunlar.
Evet, garajı açarsak garajı açarsak main gibi bir şey.
L iki açılmış lan burada.
Main aynen, garajı açarsak main.
Evet evet, neyin burası?
Sabah geliriz ya.
Tamam, merdivenle gelelim. Direkt roket vuralım buraya.
Bunlar devam edebilir ama raid'e.
Edebilir evet.
Üç garajı aramazlar daha. Geliriz hemen.
Aynen öyle. Bir mermilik kesiş.
Baba sihir atıyor.
Fark etmez.
Sil atıyor hala.
Duvar mı attı o?
Ne ya?
Ne yapıyor?
Duvar attı.
Murat ya.
Duvar ne amına koyayım? Ne duvar, taş mı?
Nereye attı onu?
Buraya. Girilecek yere atıldı.
Ne lan binken getirmiş.
Oğlum o adam oraya nasıl yaptı onu?
Kap kapıyı açıp sil mi attık yardığı yere?
Yok ya hayır.
Öyle yapmış. Abi duvar var burada, nasıl hayır?
Evet.
Oha göremedim.
Evet.
E, yani şimdi taş duvar, taşla mı attı, metalle mi?
Taş duvar atmış.
Taş.
O orospu çocuğu dedi ki kırarım ben bunu. Yaralım mı taşı maşı, ne diyorsun?
Seçim atıyor.
Ne attı lan?
Seçil attı.
Rıdvan.
Yok ya.
Bekleyelim biraz ya, illa kaçacak.
Mecbur ya.
Açmayacak o, o biz gittikten sonra emin ol.
Açıyor açıyor.
Nasıl açıyor?
Beni bir buslasana.
Yerleri açıyor bu.
Oğlum
Şu evin üzerine
Nere, nereden?
adam emin olduktan emin olduktan sonra şey yapacak o adam, orayı kazmalayıp çıkacak yani, taş duvarı kazmalar her türlü, içeride malzemesi var demek.
Ben bu
Orospu çocuğu içine mi?
gittim. Öldü. Dolu.
Evet.
açtı. Duvarı kırdı adam.
Köp köprüden adam geliyor.
Getiriyorum malzemeyi.
Köprüye bak, köprüye bak Rusink.
Canım yok abi.
Tamam. Naked adam.
Bu drip bu. Bizim H L M G'li adam. Tolga abinin vurdu.
M P beş.
Ceset var orada, dikkat et atarken roketi.
Ben atma ha.
Köşeye doğru vuracağım yukarıya.
Adam.
Kapının biri gitti.
Kapattı. Gidiyorum ikincisini atmaya.
Gel.
Biriniz şu köşede durun, bizimki atsın kaçsın roketi.
Aynen. Ruzing oraya gir. Ruzing oraya gir. Aim koy oraya.
Ya roketi at.
Öldüm ben. Arka geldi.
Oo.
Öldü o.
İçeride dur. Nice öldü. Devam et sen. Ben cesedi tutarım.
Az canı var. Geliyorum.
Full set.
Ne durdum amına koyayım. Bu diyorum, o yerinden oynuyor amına koyayım.
Roketi öldü.
Öldüm ben de.
Yatağınız var. Hemen gelin.
Ver benim yatağım.
Şimdi var geldi.
Acele edin. Dışarıdan geliyor ipne.
Geriye yatak atmıştır. Burada.
Hızlı öldü değil mi o?
Normal roket vurdum.
Ha.
Adam C L çekti. Dışarıdan yine gelen var.
Naked geliyor abi.
Naked geldi sol tarafa. İçeride adam var mı?
Adam tutuyor, adam tutuyor. Rudo.
Nerede?
Arkamda. Python. Arkamda. Kaçıyor aşağı doğru.
Sen gel kendin al. Bir silah alın artık hadi. Ona ben bakarım.
Aldım.
F bir, F bir atacağım ona.
Kayanın arkasında.
Öldü herhalde.
T C burada.
Bekle. Ruzik bekle. Seçil var bir tane daha.
Tamam. Bende patlayıcı mermi var zaten yetmiş tane.
Ee, C L var bir tane daha. Açarız kapıyı.
Vurayım mı T C ile beraber? Yoksa sola sol üstte mi vurayım? T C dursun mu?
Bekle.
Ha, T C kır şeyini kilitliymiş. T C atmaya gerek yok herhalde ya. Oturuyorum.
Adam olabilir içeride ha.
Hop. Sakin mi?
Yok yok.
Oo Rıdvan sağ alta baksana bir.
Şey sihir atsana, kapatsana.
Dur ben T C bastım. Kapı sen basman lazım.
Sol üst güzel. Sağ alt da güzel.
Oradan kaçın oraya atayım ben adamın attığı yere.
İnşa planı basıyorum. İnşa planı bastım.
O adamda var mı belki de? İyi. Kumaş çıktı mı evden buradan?
Bu maç değil de yakıt çıktı mı ona bak.
Ee, yakıt bende üç yüz kadar var, fazla yok. Gidelim hadi.
Çünkü hazır mısın?
Ben hazırım, gidebiliriz. Boom dedi roket şimdi. Hadi be demedi. Gidelim.
Sinkler ha.
Bolt Roof offline herhalde hiç. Bu kadar aksiyon çıkmadığına göre.
Zaten canım yok. Yine yediye düştü canım.
Vallahi bir şeyler yok.
Ya eve
Evin önünde bir de setli var ha. Çuval set miydi, forest miydi bilmiyorum. Lan nerede lan bu?
sen merdiven aldın mı?
Almadım.
Bunun bunker olma ihtimali var mı?
Aşağıdan gidelim ya. Aşağıdan gidelim.
Aşağıdan gidersek yukarı çıkamayız daha.
Aşağıdan gidelim ya.
Atıyorum.
Vur.
Dur bakayım. Ne yüklü? Roket.
Sana sadece roket verdik. One minute.
Base komple açıkmış değil mi? Tek kapıyı.
Döndürüyor.
Döndürmüyor ya. Ha şurada.
Yo, burada kapısı var. Yapıştır. Solda kapı.
Abi yememiş bu arada. Nasıl vurdun?
Nasıl yemez lan?
Vallahi yememiş. Nereye vurdun?
Kodum.
Bekle.
Kapısı.
Tahmin etmiştim.
Ne oldu?
Shotgun trap var. Kırıldı bu. Kapı hemen şurada dibinde. Buradan roket vuramazsın.
O yakıyor mu bak bakayım.
Yani yakmıyor. Karşıya geç, böyle vuracağız abi.
Aynen öyle.
Sen vur. Orada da vardır belki ya. Metal kapı.
Bu da üç üç roketlik mi kalmış oluyor dönüyorsa?
Galiba.
iki roket var ama. Çık bakayım.
One minute.
İyi açık.
Komple açık. T C'deyiz.
Bunları kır. Oo, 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 oo.
T C'yi kırıyorum. Metal vardı bir yerde. Hemen bir tane kapı.
Adamı pompa. Şurada T C'nin altında var metal.
Tamam tamam aldım.
Ben şu yatakları kıracağım.
Yakıt çok iyi.
Yakıt iyi de sülfür yok ya.
Vardır abi belki. Daha giremediğimiz yeri var. Sen yatakları kır. Ben şu üstten girişi de bir seal'layayım. Bu ne? Ha, tekne base. Sülfür burada biraz var abi.
Ne var?
Taş var. Eh işte fena değil.
Ses silah yok. Var mı?
Var var. Tolga abi arkadan girseymişiz iki kapıymış ha tekne base'in olduğu yerden.
Arka
Teknenin olduğu yerden.
yine biz açardık ki. Belki bir şey vardır diye çıplak geliyor bak bir tane.
Neyse gene çok atmadık.
Geldi.
Kurt kafalık mı lan o?
Varsa ben de ineyim aşağı.
Taşınacak var ya, inebilirsin. Ben gidiyorum eve doğru.
Tek gitme abi. Bekle beraber gidelim.
Geldik ev şurası lan. Adam level atlatmış. Naked gidiyordu. Kurt kafası falan giydi yani. Hazmat giyeni gördüm de.
Bir şey kaldı dediniz.
Yerim yok, alamadım.
Ne kaldı?
Taş maş var orada.
Geliriz ya ikinci sefere.
İkinci gün.
Kapının önündekine dikkat et. Bir şey alamadım ben.